Ben gördüm.
Dede.
Anne.
Onlara baksana.
Gel dede bir kere sarıl. Çek çek Melike. Allah.
Dönerci.
Bereket.
Konuş dede konuş. Kurban atacağım konuş.
Videoda, videoda.
Bu 200 milyon.
Dede videoda.
Yazmalar
Hala hiç konuşmuyorsun.
Ya biz bak bu da güzel ama mavili. Babamın şeyleri.
Hala, hala poşetleri buraya, poşeti bunun üstüne koydum. Alırsın sonra.
Senin kızın her şeyin güzelini bilir baba sen. Sen beni lafta beğenmiyorsun ama. He, sen lafta beni beğenmiyorsun ama. Ha.
Oluşan tatlı isteklerinde
He anne yaşlar.
Anne yararlı kaynakla bitmez. İçeriğindeki kakaodan dolayı HDL kolesterol yükselmesine yardımcı oluyor. Polifenolleri içerdiği için aynı zamanda antioksidan kapasitesi de yüksektir. Yani damar tıkanıklığı, diyabet, tansiyon rahatsızlıkları, kalp rahatsızlıklarına iyi geliyor. Tabii bunun yanında çikolatanın içeriğinde
Çikolata yemeyin diye zararlı. Kalbe, tansiyona.
Margarin gibi.
Ha bak ha görmüyor musun? Zararlı.
Ama çikolata
Baba hepsinde Zararlı diyor bak zararlı.
İyi gelir kalbe.